Merhaba, bir önceki Sedat Peker videosunu bitirirken demiştim ki bir sonraki yayında buradan devam edeceğiz. Nereden? Aslında bundan sonraki birçok videoda devam edeceğimiz aynı yerden, aynı noktadan. Orası neresi biliyor musunuz? Türkiye'deki işte bu bütün rezilliklerin ve bütün bu adaletsizliklerin kaynaklandığı yer, düğümlendiği yer. Oradan devam edeceğiz. Buradan daha çok yayınlar yapacağız. Şunu söylemiştim, izleyenler hatırlayacaktır. Bugün bir organize suç örgütü liderine dahi kırmızı halılar seren, ona tutuklanmama garantisi verebilen, hapse girmeme garantisi verebilen ve adeta onun için seferber olan bu iktidar ortaklarının, üstelik de P K K'lılara da af çıkarırken, üstelik Öcalan'a dahi af konuşulurken, bugünlerde meclis çatısı altında bir komisyon kurulmuşken cemaat tabanına ve K H K'lılara da bir af çıkarmak boyunlarının borcu demiştim. Bütün bunlara rağmen eğer K H K'lılar ve cemaat gönüllüleri bir kere daha, bir kere daha bu sürecin dışında bırakılırsa bu rezalet, bu ayıp, bu utanç kıyamete kadar yakanızdan düşmeyecek demiştim. Ve aynı zamanda M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye de seslenmiştim. Sesim ne kadar duyulursa artık bilemiyorum. Ama ben dilim döndüğünce ve karınca kararınca bunu söylemeye devam edeceğim. Bundan sonraki hemen her videoda söylemeye devam edeceğim. O da şu: terörsüz Türkiye için, bu terörün bitmesi için gösterdiğiniz çaba, inatla ve ısrarla gösterdiğiniz bu çabayı organize suç örgütü liderlerinin affedilmesi için, hapisten çıkarılması için veya Sedat Peker örneğinde gördüğümüz gibi Türkiye'ye dönebilmesi için gösterdiğiniz bu çabayı, inatlı ve ısrarlı bir şekilde, bu kararlı bir şekilde gösterdiğiniz çabayı artık K H K'lar konusunda da, suç işlememiş masum cemaat gönüllüleri konusunda da göstermenizi bekliyorum. Bu ağırlığınızı, hatta bütün ağırlığınızı bu noktada da koymanızı, bu konuda da elinizi taşın altına koymanızı ve Erdoğan'ın inadını, kinini bu konuda da yenmenizi bekliyorum. Kini bir türlü geçmek bilmeyen Erdoğan'ı bu konuda da ikna etmenizi bekliyorum demiştim. Şimdi buralardan devam edeceğiz. Az önce diyorum ya, Türkiye'de ne bu rezaletler bitiyor ne bu adaletsizlikler bitiyor. O yüzden aslında tam da düğüm noktası burası olduğu için buradan konuşmaya devam edeceğiz. Buradaki kritik nokta neresi? İşte o tam düğüm noktası neresi? Yargı. Sözde yargı. Olmayan hukukun, olmayan adaletin sözde temsilcisi, sözde kurumsal hali. Türk yargısından bahsedeceğiz. Yani tuzun koktuğu yerden bahsedeceğiz. Öyle olduğu için, yani tuz koktuğu için, artık bir adalet müessesesi olmaktan çıktığı için, bir terazi olmaktan çıktığı için, tam tersine siyasetin bir köpeği haline geldiği için, A K P'nin ve M H P'nin adeta genel merkez mahkeme kolları gibi, sopası gibi, gürzü gibi, topuzu gibi çalıştıkları için Her şeyin düğümlendiği yer burası. O yüzden istediklerine tutuklanmama garantisi verebiliyorlar. İstedikleri dosyanın üstünü örtüyorlar. İstediklerini de hapislere atıp suçsuz da olsa, masum da olsa hayatını orada çürütebiliyorlar. O yüzden burayı hemen her yayında konuşmaya devam edeceğiz. Bununla ilgili yüzlerce örnek verilebilir, yüzlerce dosya açılabilir. Ben bu yayında bunlardan sadece iki tanesinden bahsedeceğim ki kokuşmuşluğun hangi boyutlara geldiğini zaten görüyorsunuz ama bir kere daha göreceksiniz. Bugün hiçbir suçu olmadığı halde bu cemaat gönüllülerine de K H K'lılara da bir af gelmeli veya bir normalleşme süreci başlamalı derken aslında bunun düğümlendiği yerlerden birisi olan bu yargının ne halde olduğunu bir görelim ki anlayalım bu kararları kimler veriyor? Bu insanları kimler hapislere atıyor? Kimler çıkmamasını sağlıyor? Özellikle bir isimden başlamak istiyorum. Hangi isim? Can Tuncay. Can Tuncay kim? İstanbul Terörden Sorumlu Cumhuriyet Başsavcı Vekili. Terör savcısı ve başsavcı vekili. Akın Gürlek'in eküresi. Akın Gürlek'in Marmara Hukuk'tan okul arkadaşı, sınıf arkadaşı ve sonrasında da neredeyse nereye giderse oraya götürdüğü bir kişi. Şu anda da aslında en az Akın Gürlek kadar, belki hatta bazı noktalarda ondan daha fazla İstanbul'un kaderine hükmettiği ifade edilen Başsavcı Vekili Can Tuncay son zamanlardaki C H P, C H P'li belediyelere yönelik operasyonların da arkasındaki en önemli kişilerden birisi o, öyle olduğu ifade ediliyor. Zaten geçmişten bugüne FETÖ operasyonlarının da arkasındaki en önemli isimlerden bir tanesi oydu. Aynı zamanda İstanbul'daki birçok kirli olayla da ismi birlikte anılıyor Can Tuncay'ın. Ben şimdi bir tanesinden bahsedeceğim size bu yayında ama ondan geçmeden önce kafanızda daha iyi oturabilmesi için bu profilin şunu hatırlatmama lütfen müsaade edin. Kendisi Ahmet Altan'a, Mehmet Altan'a ve Nazlı Ilıcak'a yönelik subliminal darbe mesajı verdiler diye iddianame hazırlayan savcı oluyor aynı zamanda. Gazetecilerle ilgili operasyonları yürüten, o iddianameleri hazırlayan, iddianame denemez gerçi buna, kesinlikle denemez. Hiçbir hukuki şeyi karşılığı olmayan saçma sapan metinler bunlar ki onun için ne demişti Ahmet Altan? Bakın, bir iddianamenin hukuk pornosu olarak portresi demişti. Bir iddianamenin hukuk pornosu olarak portresi başlığını koymuştu savunmasına Ahmet Altan. İşte o yüzden diyorum buna iddianame de denemez. Fakat bu metinleri hazırlayan kişiydi. Aynı zamanda da bir işkenceci.
Kendisiyle ilgili olarak iki bin on sekiz yılında yirmi altı Kasım iki bin on sekiz tarihinde bir yazı yazmıştım. Başlığı Subliminal Savcı, Supraliminal İşkenceci başlığını atmıştım. O yazıda da kendisi için günümüz yargı şeysinde en iyi şey edebilen şeylerden biri ifadesini kullanmıştım Bülent Arınç'a atıfla. Çünkü neden işkenceci diyordum? Gözaltına aldığı isimlerden bir tanesi öğretmen N K'nın ifadelerini paylaşmıştım bu yazıda. Orada N K şunu diyordu: kendisinin gözü önünde İstanbul'daki emniyet müdür yardımcılarından bir tanesi olan Kayhan Ay'ın, pardon o sırada TEM Şube Müdürü Kayhan Ay'ın Can Tuncay'ın gözleri önünde işkence yaptığını anlatıyordu öğretmen N K. Onun ifadesinden satırlar paylaşmıştım. Ve bir hukuk adamı düşünün, bir yerde hukuk varsa işkence yoktur, işkence varsa hukuk yoktur. O yazıda da ifade etmiştim. Böyle bir hukuk adamı olamaz. Böyle bir hukuk adamı olamayacağı gibi bu şekilde iddianameler de olamaz, bu şekilde yargılamalar da olamaz. Fakat oluyor, olmakla da kalmıyor. El üstünde tutulan şu andaki rejimin gözde savcılarından birisi haline gelebiliyor. Çünkü en iyi tetikçilerden birisi kendisi Can Tuncay. Şimdi bakalım bu ne pahasına oluyor? Bunun karşılığında neler veriliyor, ne bedeller ödeniyor veyahut da ne tür kıyaklar yapılıyor? Ona bir bakalım. İşte bu Can Tuncay bir gün bir akşam vakti Dolmabahçe'de Cumhurbaşkanlığı ofisinin de olduğu yerden geçerken sarhoş bir şekilde polis aramasına yakalanıyor. Arabanın içerisinde yalnız değildir. İçeride eskort kadınlar da vardır. Bakın, terör savcısı Can Tuncay ile birlikte eskort kadınlar da vardır ve bir savcı daha vardır. Kimdir o? O da bir terör savcısı olan Ergün Güçlü. Ki haberleri yakından takip edenler bu ismi belki anımsayacaktır. Birazdan geleceğim ona. Ergün Güçlü kimdir? Ona geleceğim. Ama şuradan devam edelim. Polis aramasında iki tane savcı arabada sarhoş bir şekilde, zil zurna sarhoş bir şekilde eskort kadınlarla yakalanınca orada olay büyüyor. Cumhurbaşkanlığı korumaları bile, çünkü o sırada da Erdoğan da oradadır bakın. Korumalar da oradadır. Dolayısıyla olay büyüyünce, tartışma büyüyünce korumalar da geliyor. Çünkü ne olduğunu anlamak istiyorlar. Ve savcı orada rezalet çıkarıyor. İki savcı rezalet çıkarıyor. Bunun üzerine olay o kadar büyüyor ki polisler tutanak tutmak zorunda kalıyorlar. Tutanak tutuluyor. Can Tuncay ile alakalı bir tutanak tutuluyor. Sarhoş olduklarına dair, sarhoş bir şekilde araba kullandıklarına dair ve eskort kadınlarla beraber. Daha sonra da polise mukavemet, orada taşkınlık çıkarma, rezalet çıkarma, bütün bunların hepsi tutanağa geçiriliyor. Peki sonra ne oluyor?
Sonra şu oluyor. Bu olay sümen altı ediliyor. Bu tutanak sümen altı ediliyor, üstü kapatılıyor. İşte şu anda kendisi için tetikçi olanlara iktidarın sağladığı imtiyazlar bunlar. Bu şekilde bunlar hukukçuluk oynuyorlar. Bu şekilde, yani daha doğrusu şöyle ifade edelim, Doğu Perinçek'in kendi tabiriyle siyasete bu şekilde ve bu sayede köpeklik yapıyorlar. Ama baktığınız zaman dışarıdan çok büyük koltuklar elde ediyorlar. Çok büyük güçler elde ediyorlar. Buralardan borsalar oluşturuyorlar. Birazdan ona da geleceğiz. Borsalar oluşturuyorlar. Büyük paralar elde ediyorlar. Ve öyle hayatlar yaşıyorlar ki aslına bakarsanız bir yönüyle çok çok müptezel. Yani şunu da ifade edeyim. Can Tuncay, şimdi orada bir, bir yerde üstü kapatılıyor ama bugünlerde yargı camiasında herkesin bildiği, konuştuğu ne var mesela? Can Tuncay'ın üçüncü sınıf, beşinci sınıf pavyonlarda bekçilerle, polis memurlarıyla düşüp kalktığı, onlarla beraber eğlendiği bu pavyonlarda, yani neredeyse ayık gezmediği anlatılıyor. Bütün yargı camiasında bunlar ifade ediliyor. Öteki savcı peki Ergün Güçlü, birazdan geleceğiz dedim ya, emekliliğini istemek zorunda kaldı. Neden? Çünkü H S K onu ihraç edecekti. Neden? Çünkü bir gün evinde kız arkadaşını alıkoymaktan, onu tehdit etmekten dolayı. Yani evli, ondan sonra zaten karısı da şikayetçi oldu kendisinden. Bir başka kadınla, bazıları kız arkadaşı dedi, bazı haber metinlerinde böyle geçti. Ama adliye koridorlarında konuşulan ne? O da bir eskorttu. Bir eskort bayanla beraberdi. Bir eve çağırmıştı. Ama orada aralarında bilinmeyen bir nedenle bir kavga çıkıyor. Olay büyüyor ve kadın ayrılmak istiyor. Terk etmek istiyor evi. Ama müsaade etmiyor savcı Ergün Güçlü. Kapıları kilitliyor. Onu orada alıkoyuyor. Kadın bunun üzerine polisi arıyor. Polis geliyor ve orada bir eve girme ve arama yapma izniyle beraber geliyorlar. Eve baskın düzenleniyor. İçeriye giriyorlar. Ya böyle rezillikler yaşanıyor. Bu adam terör savcısı. Bir sürü terör operasyonu yapıyor. Bir sürü terör operasyonu yapıyor. Terörle hiçbir alakası olmayan, hiç ilgisi olmayan insanları terörist diye gözaltına alıyor. Kendisi bir terörist gibi bir kadını evde alıkoyuyor, dışarıya çıkarmıyor ve daha sonra polisler gelip baskın yapmak zorunda kalıyorlar. Elinden polisler kurtarıyor bir kadıncağızı. İşte böyle bir savcı. Daha sonra Erzurum'a sürülüyor. Hakkında soruşturma başlayınca, inceleme başlayınca daha doğrusu Erzurum'a sürülüyor ama kendisi gitmemek için bir sürü izinler alıyor, raporlar alıyor. Bu arada da H S K'nın kendisini ihraç edeceğini anlayınca emekliye ayrılıyor. Emekliliğini istiyor. Şimdi düşünün, İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili olan Can Tuncay bu Ergün Güçlü ile beraber alem arkadaşı, pavyon arkadaşı sarhoş bir şekilde beraber hayat kadınlarıyla bir arabada gidiyorlar. Sonra polis kontrolüne yakalanıyorlar ve orada rezillik çıkarıyorlar. Ondan sonra rejim bu dosyanın üzerine kapatıyor. O tutanağı çöp ediyorlar ve hiçbir işlem yapılmıyor. Yapılamaz ki zaten. Ama aynı savcılar birilerine terör operasyonları yapmaya devam ediyor. İşte ondan sonra tabii ki siyaset yapmak istediği operasyonlar için, almak istediği kararlar için, başlatmak istedikleri süreçler için yargıyı çok rahat bir şekilde tetikçi olarak kullanabiliyorlar. Kimilerine tutuklanmama garantisi, kimilerine hapisten çıkma garantisi, kimilerine de af garantisi verebiliyorlar. Bakın bugünlerde herkesin artık çok net bir şekilde gördüğü bir gerçek var. Yani görülmemesi mümkün değil zaten. Her yerden pislikler lağım gibi fışkırıyor. Adliye çürüdü, mülkiye çürüdü, emniyet çürüdü, siyaset çürüdü. Çürüme her yerde, kokuşma her yerde. Neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Her yer lime lime dökülüyor. Her yer lime lime dökülüyor. İşte en son yargıda, özellikle de İstanbul Adliyesi'nde dönenleri ibretlik bir şekilde izliyoruz hep beraber, değil mi? Rezan Epözdemir meselesini gördük. Mücahit Birinci kepazeliğini gördük. Bir borsadan bahsediliyor. Yıllardır yargı eksenli olarak borsalardan bahsediliyor. FETÖ borsası, şimdi İ B B İstanbul Büyükşehir Belediyesi borsası konuşuluyor. O kadar ayyuka çıktı ki yargı, adalet mekanizması borsayla özdeşleşti artık. Borsa kelimesiyle yan yana, sürekli yan yana. Çünkü burada milyon dolarlar havada uçuşuyor. on milyon dolarlar, yüz milyon dolarlar havada uçuşuyor ve artık o kadar aleni yapılıyor ki, o kadar pespaye bir şekilde yapılıyor ki kalitesizlik her yerde, pespayelik her yerde, kokuşmuşluk her yerde, rüşvet her yerde. Artık rüşvet her yerde. Rüşvetsiz hiçbir iş yapılmıyor. Para ödemeden hiçbir şey yapılmıyor. Bu herkes tarafından artık kabullenildi, normalleştirildi, kanıksandı. Türkiye'de artık rüşvet almak da rüşvet vermek de herkes tarafından kabullenildi. Artık normal görülüyor. Bu hale geldi Türkiye. İşte Rezan Epözdemir meselesinde olay ne aslında? Bakın her şeyin çıktığı yer neresi? Sözcü gazetesinde bir haber çıkıyor. Erdoğan'ın Mustafa Doğan İnal'ı avukatlığından azlettiğine yönelik.
Bu, bu minvalde bir haber çıkıyor. Mustafa Doğan İnal küplere biniyor. Diyor ki bu haberin arkasında Rezan Epözdemir var. Bunu o yaptırdı Sözcü'ye, o sızdırdı diyor. Ve arkasından Mustafa Doğan İnal, artık yargı, İstanbul yargısı nasıl kontrollerinde, nasıl ellerinde bu operasyonu yaptırıyor. Zaten bir, bir çeteler, zaten bir ekipler, bir şebekeler, suç ortakları, ayrı ayrı suç örgütleri var yargı içerisinde de. Bu suç örgütlerinin birbiriyle kapışmasına sahne oluyor. Şimdi bir şeyleri paylaşamıyorlar. Bir taraftan saraya yakın olanlar içerisinde ulusalcı olan, solcu olan kadrolar, işte Mehmet Uçum önderliğinde. Diğer taraftan da siyasal İslamcı, milli görüşçü, daha kökten A K P'li olan kadrolar ki Mustafa Doğan İnal onlardan bir tanesi. Bunlar arasında bir savaş var. Yargıda kim daha çok söz sahibi olacak, kim daha çok parsayı toplayacak, kim daha çok borsalara hakim olacak savaşı var. Orada Bilal Erdoğan üzerinden bir haber çıkıyor Sözcü'de. Mustafa Doğan İnal diyor ki bunun arkasında Rezan Epözdemir var ki doğrudur da. Rezan Epözdemir'e yönelik sonra operasyon oluyor. Bu sefer A K P birbirine giriyor. Oradan Mehmet Uçum bir taraftan, Şamil Tayyar bir taraftan, Zihni Çakır bir taraftan, Metin Külünk bir taraftan, Cem Küçükler hepsi birbirine giriyor. Fatih Tezcanlar vesaire. Çünkü dediğim gibi orada o kadar büyük bir savaş var ki güç savaşı, para savaşı, iktidar savaşı, nüfus savaşı ama asıl altında ne yatıyor? Çürüme. Çürüme, bildiğiniz kokuşma. Daha neler var neler. Neler var neler. Sırayla bunları videolarda sizinle paylaşmayı planlıyorum. Ulaştığım bütün bu bilgileri. Neler var? Ama bu süreçte bir yandan da terör operasyonları, sözde terör operasyonları yapmaya devam ediyorlar. İşte bu şekilde hukuk pornosu çeviren, hukuk pornosu sahneleyen, iddianame adı altında hukuk pornolarına imza atan bu savcılar ki nasıl kendilerinin hukuk pornocusu olduğunu az önce anlattım. Eskort kadınlarla, hayat kadınlarıyla beraber neler yaptıklarını ve bunun üzerini nasıl kapatıp adaleti yerle bir ettiklerini, nasıl sümen altı ettiklerini, kısaca tekmili birden dört başı mamur bir hukuk pornosu izliyoruz hep beraber. Ahmet Altan'ın nefis ifadesiyle işte bunlar her gün bu pornoyu çevirmeye devam ediyorlar. Sözde terör operasyonlarıyla hala gazeteci tutuklamaya devam ediyor Can Tuncay. Hala masum kadınları, ev kadınlarını, çocukları, kızları, esnafları, hayırsever insanları terörist diye gözaltına almaya, işkenceler etmeye, hapislere tıkmaya devam ediyorlar. Efendim neymiş? FETÖ'ymüş. E onlar da şunu yapmış, bunu da yapmış.
Evet, bakın ben de cemaate yönelik eleştirel yazılar yazıyorum, yayınlar yapıyorum. Bunu yaptılar, şunu yaptılar. Evet ama siz, siz bunları sorgulayacak ve soruşturacak, yargılayacak makamlar değilsiniz artık. Bu meşruiyetiniz yok. Ne hukuki olarak var, ne ahlaki olarak var. Yönelttiğiniz suçlamaların tamamı anlamını yitirdi. Şimdi bakar mısınız? Bu e-imza meselesi, sahte diploma meselesi, bazıları bazı haberlerde otuz bin, kırk bin sahte diplomadan bahsediliyor. Ama bu aslında üzeri örtülerek patlatılmış bir dosya. İddianame haline getirilmiş bir dosya. Birçok şeyin üzeri kapatıldı. Bazı şeyler sümen altı edildi. Gerçekte rakamın yüz binin üzerinde olduğu, hatta iki yüz bin civarında olduğu öne sürülüyor. Sahte diploma sayısının her yere ulaşmış durumda. Milletvekillerinden var, doktorlardan var, eczacılardan var, akademisyenlerden var. Her tarafta. Diyorum ya, kokuşma her yere bulaşmış durumda. Neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Bu şartlar altında hala sen şunu yaptın, bunu yaptın. Bakın ben bunları söylerim. Söylemeye devam edeceğim ama hepsini söylemeye devam edeceğim. Can Tuncay'ı da konuşacağız. Akın Gürlek'i de konuşacağız. Belediyelerdeki yolsuzlukları da konuşacağız. Ama en tepedeki saraydaki yolsuzlukları da konuşacağız. Sahte diplomaları da konuşacağız. E-imza skandallarını da konuşacağız ve daha henüz yakası açılmamış daha başka birçok şeyi birlikte konuşacağız. İşte bu şartlar altında siz hala K H K'lılara af yok, şunlara af yok demeye devam ederseniz bu pisliğin içerisinde her gün her gün batmaya devam edeceğiniz gibi ben de şahsen dilim ne kadar dönerse ve sesim ne kadar bir yere ulaşırsa o kadar konuşmaya, yüzünüze vurmaya devam edeceğim. Çünkü bu şartlarda hala sırf bir cemaat okulunda öğretmenlik yaptı diye Merve Zayım demir parmaklıklar arkasında doğum yapmak zorunda kalıyor. Hala bu kadar çağrılara rağmen ve bütün bu pisliklere rağmen zindanda dört duvar arasında bir bebek dünyaya gelmek zorunda kalıyor. Hala, hala suçsuz yere birçok insan her gün hapislere atılmaya devam ediliyor. Evet, evet Ahmet Altan tam da o savunmasında bu iddianameyi yazan savcı olmaktansa bu iddianameyle yargılanan sanık olmayı tercih ederim. Bu iddianamenin müebbet sanığı olmayı tercih ederim demişti. Evet, durum böyle ama her gün her gün bunları söylemeye devam etmek lazım. Yüzlerine vurmaya devam etmek lazım. Siz busunuz kardeşim. Siz bu kadar ucuz, siz bu kadar kirli insanlarsınız. Gücünüzü, makamlarınızı, koltuklarınızı bu kadar pespaye bir şekilde kullanan insanlarsınız. Siz gücü evinize çağırdığınız kadınları alıkoyacak kadar güçlüsünüz.
Siz hayat kadınlarıyla beraber giderken polislere zorbalık yapacak kadar güçlüsünüz. Merve Zayım'ı hapse atacak kadar güçlüsünüz. Yani aslında bu kadar küçüksünüz, bu kadar zayıfsınız, bu kadar kirlisiniz. Hepiniz hep beraber bu kirliliğin içerisinde boğuşurken masum insanların her ne kadar bir suç işlememiş olsalar bile başlamış olan bu yeni sürecin, bu af sürecinin dışında tutamazsınız. Tutamazsınız, tutmamalısınız. Bu konuda artık hiç değilse bakın, hiç değilse bunca şey yaşanırken, her yerden bu irinler saçılırken, fışkırırken bari bu kez bu kadar kolay bir şekilde, bari bu kez bu kadar pervasız bir şekilde bunu heba etmeyin ve bu insanları sürecin dışında bırakmayın demek istiyorum. Bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.